Continental Business Cup'ta az önce geride bıraktığımız The Purest Solutions Lifeng mücadelesinde 5-3'lük The Purest Solutions galibiyetiyle sonuçlandı müsabaka. Yanımda The Purest Solutions temsilcisi Ömer Faruk Uysal var. Hoş geldiniz. Tebrikler. Nasıldı maç? Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Maç güzeldi. Rakibi tebrik ederiz. Şöyle başlamak istiyorum. Namağlup takım yoktur. Henüz The Purest'la oynamamış takım vardır diyorum. Namağlup rakibimizi yenerek kalitemizi gösterdik. Geçen hafta da söylediğim gibi grup lideri olmak istiyoruz demiştim. Kalitemizi göstererek bu iddiamızı kanıtladığımızı düşünüyorum. Bir de tabii değerli yorumcumuz Mustafa Nalbant'la maç önü sohbetimizde Li Fang'ı asla yenemeyeceğimizi belirtmişti. Ona da buradan derin öpücük, selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. The Purest iddialı, kaliteli bir takım. İnşallah bu sezon geçen haftaki röportajda belirttiğim gibi en azından bir yarı final istiyoruz.
Peki rakibi beklediğimiz gibi mi bulduk ve sahaya istediğimiz oyunu ortaya koyabildik mi?
Aslında tam olarak istediğimiz oyunu ortaya koyamadık ama maç biraz da çok fazla durdu. Biraz gergin geçti gereksiz bir şekilde. Ama sonuç olarak yine oyunda kalmayı başardık. Rakibimizi de tebrik ederim. İyi bir takım olduğu zaten ortada. Ama biz daha iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Peki son olarak sıradaki rakip için The Purest nasıl bir mesaj vermek ister?
The Purest iddialı bir şekilde geliyor diyebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Yeniden tebrik ediyorum ve sıradaki maç için şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Kolaylıklar dilerim.
Continental Business Cup futbol coşkusunu ekranlarınıza taşımaya devam ediyor.